Çok sorduğunuz bir soru var. Hocam ne okuyorsunuz? Ben kitap bölümlerini size zaten kişisel gelişimleri anlatıyorum. Ama okuduğum dergiler var. Bu dergilerin aylık alışverişlerini yaparım. Fırsat olunca gidip toptan alırım, getiririm, okurum. Şimdi bu ayki malzemem, menüm ne var önümde onu göstereceğim size. Birinci dergiyle başlıyorum. Yayın evi falan ayırmıyorum. Ben bu derginin hepsini seviyorum ve tavsiye ediyorum. 1. Popular Science. Keşke Türkçe olsa, popüler bilim olsa mesela ismi harika olur. Burada görüyorsunuz. Bunlar da poşetlerinden bile çıkmadı bu arada. Yani tertemizler. Bu derginin fiyatını size söyleyeyim hemen 5.90. 6 lira. 6 liraya güneş sistemindeki gezegenler, dünyayı korumak için neler yapılmalı ve Stephen Hawking'in paralel evrenleri. Bak bak bak. Bu kitabı, bu dergiyi mutlaka okuyun. Bak git incele oku. Bizde dergiler çok tacize uğradığı için artık poşetteler. Ama gördüğünüz gibi çok güzel bir dergidir ve kesinlikle tavsiye ederim. Benim bilimde takip ettiğim 6 dergiden birisidir. Her ay aldığım 6 dergiden birisi. Evet, bakalım. Şimdi Atlas var. Atlas'ı ben severim. Bu dergileri tavsiye ederken sahibi şuymuş, bilmem nesi, geçmişinde şu olmuş buna bakmıyorum. Ben içeriğine bakarım. Diyor ki İstanbul'un kökleri ve çok da güzel size bir Kırklareli rehberi veriyor. Sanat rehberlerini, şehir rehberlerini çok güzel yapıyorlar. Atlas'ın bu arada tek dergisi bu değil. Atlas'ın birden fazla dergisi var. Birazdan göstereceğim diğerinde. Çok güzel bir gezi dergisidir. Fiyatı 11 lira ve dünyayı, Türkiye'yi coğrafi olarak tanımanızı sağlıyor. Öneririm. Devam, bitmedi. Bak sırada ne var? Atlas Tarih. Bu sayısı çok hoş, tam benlik. Diyor ki kebap da vardı, havyar da, Osmanlı sofrası. Şimdi Osmanlı biliyorsunuz domatesle çok geç tanıştı. Yani Kanuni menemen yiyememiştir. Niye yememişti? Domates Amerika'dan <laughs> geldi çünkü Avrupa'ya. Avrupa'dan bize. Yani düşün, koskoca Kanuni için menemen yiyememişsin. Ama burada size öyle güzel anlatıyor ki Orta Çağ Avrupa'sından Anadolu'ya, işte onların cadı kültürleri, cehaleti falan filan, bir zafer nasıl felakete döndü. Atlas'ın tarihini çok seviyorum. Ben 3 tarih dergisine aboneyimdir. Atlas bunlardan bir tanesiydi ama maalesef abonelikte bir değişiklik yaptılar. Kendim gidip alıyorum. Geldik dergilerin dergisine. Hocam demeyin ki Amerikan hayranısınız. Hiç alakası yok. Bak. Bunun çocuk versiyonu var. Bilim ve Teknik Çocuk, National Geographic Çocuk. Öneririm. Havada kapın. National Geographic Türkiye diyor ki plastik denizi. Biz ne yapmışız? Çok güzel, çok özel bir sayı. Çevreyi nasıl yok ediyorsunuz? Buyurun öğrenin. Hayırlı olsun. Sizindir. National Geographic üstüne aylarca konuşurum bu arada. Ve geldik çocukluğumun dergisine. Çocuklukta en sevdiğim şey bunun arkasındaki bulmacaları çözmekti. Bilim ve teknik. Mars'ın manyetik alanında ne oldu? Toprağa biz ne yaptık? Kuantum bilgisayarları, Endüstri 4.0 ve yapay zeka. Al sana mis gibi dergi. TÜBİTAK güzel şeyler de yapıyor. TÜBİTAK'ın bu arada kitap serileri de vardır. Harikadır. Tüfek, Mikrop, Çelik. Öneririm.
Ve geldik bir başka dergiye. Şimdi Forbes ve Fortune benim ekonomi üzerine okuduğum dergilerdir. Ve dünyaya ne yatırım yapsam acaba diye düşünüyorsanız ekonomik olarak veya kendinize veya hayatınıza Fortune ve Forbes'u bir bilmeniz lazım. Ama ben şey dergileri sevmiyorum. Hani kadınlar için de var o. Size dergi diye katalog ittiriyorlar. Eskiden çip falan kaliteliydi bilgisayar dergileri. Şimdi bir açıyorsun derginin tamamı yalan. Hepsi şey reklam, katalog parayla. Kadın dergileri öyle. Şöyle bir baktım dişçideyken maalesef tamamı reklam. Ve geldik son dergimize. 14 lira. Ha, Fortune 14 lira. Bilim ve Teknik söylüyorum size 7 lira. 7 lira. İçlerinde en pahalısı şu an Atlas yanılmıyorsam 12 lirada National Geographic. Hocam 12 lira çok pahalı. O zaman git uzan bir yere. Kapatsınlar üstünü. Bu dergiyi ben yeni yeni tanıdım. Bu dergi temalı bir dergi. Yani böyle temalar işliyor. Bilim ve Ütopya 14 lira, biraz pahalı National Geographic'e göre ama yerli malı yurdum malı galiba. <laughs> Ben beğeniyorum. Şöyle suç bilimini işlemiş. Parmak izleri, işte deri kalıntıları, tırnak altı bilmem neler, böyle televizyondaki filmler üzerine, diziler üzerine ahkam keseceksen bu dergiyi bil. Ben Bilim ve Ütopya'yı size öneririm. Ben bu ay bunu bayılarak okuyacağım. Ama bu kadar derginin içerisinde olmayan önerdiğim başka dergiler de var ki şu an iki tanesini ekranda görüyorsunuz. Maalesef burada değiller çünkü ofisimizden uçmuş niyeyse. Misafirlerimiz seviyor ödünç almayı. Saygı duyuyorum, helal hoş olsun. Ben size her ay okuduğum kitaplar, izlediğim filmler, bunları böyle paylaşmayı seviyorum. Umarım güzel olmuştur. Siz de lütfen aşağıya yazın bakalım hangi dergileri öneriyorsunuz. Lakin siyasi görüşlü ya da aşırı dini görüşlü sağa sola çekecek dergileri değil, kültür katacak dergileri lütfen, bilgi katacak dergileri. Evet haklısınız, o da bilgidir. Onları da öğrenmesi lazım ama özellikle şu görüş şu görüş diye zorlamayın. Yani zamanında sızıntı gibi paçavra şeyler vardı dergiler. Maalesef onun gibi şeyleri istemiyorum. Ben Haluk TATAR. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.